Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün benim formalarımla birlikte sizlere tanıtacağım. Yani burada bir tane Ronaldo formamız var. Forma Al Nassr takımından oynanır. Ronaldo 2 yıl sözleşme imzaladı Al Nassr'la aşkını. 2027'ye kadar ulaşır. Bence Ronaldo 1000 gole ulaşır mı bilmiyorum. Adam 938 tane golünü attı yani. Ben 950 gol attı zannettim şu an kariyerine kadar. Adam gol attı. Adam her maça girdiğinde gol atıyor abi. Bence bu şans mı? Bence bu şans değil. Bence bu bir rekor sayılabilir. Sonrasında bu formayı nereden aldın diye soracak olursanız ilk öncelikle Yıldız Tekin'i biliyorsunuz. Oradan dümdüz, dümdüz gidin. Gidin. Lakin ondan sonra dümdüz gidin, bırakmayın. Sonrasında orada bir tane kurt civarı bir şey çıkacak. Şöyle çıkacak, şöyle şöyle. Şöyle gidin dümdüz. Dümdüz dümdüz dümdüz. Sonra dümdüz gittikten şok marketi sola dönün. Sol. Sonrasında orada bir tane Asanoğlu diye fırın var. Oradan Aslan şurada şöyle dönün. Gidin. Ondan sonra orada bir tane park var. Bak şu. Orada bir tane çimen alanı var. Onun direkt arkasında. Orada forma böyle yokuş var. Gidiyorsanız sonrasında parka şöyle bir tane formacı var. İşte o zaman ben bu formayı 200 TL'ye aldım sayısı aldım arkadaşlar. Bu benim formam. Bu benim İtalyan formam. Bu formayı ben aldım. Nasıl abi, nasıl aldın ya, imkansız diye soracak olursan, yengem mi aldı diye soracak olursanız sorunuzu cevaplayayım. Bu forma bayramdan bir tane abla kişiye çantaya iki tane forma koyuldu. Ya bir tane Drogba vardı. Drogba vardı. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Drogba'yı tüm formaları bulup video çekecektim. Ama da tüm forma video ile çektim. Kusura bakmayın. İtalya'da oynuyor. Tam okunuşunu söyleyemiyoruz ama İtalya'da Milan, yani 22 Mayıs'a şu stadyumda maç yapılmıştır diye. İtalya'nın takımıdır. İşte aklınızı size göstereyim.
Sadece numarası 10. Yani bak İtalya'da oynuyor. İşte ondan sonra Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Bu forma 2021 yılında ben de bu şeyin forma olduğunu bilmiyordum yani. Daha Galatasaray, Fenerbahçe o takımları bilmiyordum. Ya ben bunu kısaca formada bilmiyordum. Futbol takımlarını bilmiyordum. Sonra giydim bir bak bu. Sonra öğrendiğimde bu forma. Bir bak bir bakmışım Sevda, benim yengemlerde o takımın adı Sevda yengemlere gidip de ben bunu giymiştim yani. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu biliyorsunuz gençtir yani. Hakan Çalhanoğlu Inter'de oynuyor, Türkiye'de yani gençtir. Puskas ödülüne katıldı ama kazanamadı maalesef. Ballon d'Or adayı da olmuştu ama adayından maç yapılmıştı. Sonrasında zaten şey olmuştu, kazanamadı yani. Yani Puskas Ballon d'Or'da kısacası maç yapıldı ama Hakan Çalhanoğlu kaybedildi. İtalya'da yani. Bu Inter. Yani Inter'de oynuyor. İtalya'da da oynuyor. Hop. Geldik bu forma. Bu forma daha Avrupa Ligi olmadan önce, evet, daha 5. yılda takılmadan önce bu forma almıştık biz annemle. Nerede diyor hoca soru olursanız bizim ev Demirtaş Mahallesi 65. Sokak 22 Esenler bir alt kat. Şöyle orada bir tane şey bakıyor. Sağ bak sağ sonrasında böyle gidin, dümdüz gidin. Dümdüz gidene kadar orada bir tane dönerci çıkacak en sonunda. Bize döner şurada ya. Şurada şöyle mesela. Takımcı 250 lira şokta birlikte. Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'dır. Bunun bende 5 yıldızı yok. 5 yıldız takımı önce 4 yıldız halini aldım.
Görüyorsunuz. Aslında bana bende iki tane var. İki tane var. Orijinal yani. Ya ben şey aldım. Ya benim doğum günümde kuzenim almıştı bana. Almıştı bana, hediye etmişti doğum günü hediyesi olarak. Sonrası bu değil. Ya bu forma değil. Başka bir tane forma. Arkasında Icardi forması, kupa almış hali. Burada da çok da aslan hali var. Ha, dört yıldız hali var. Yıldız hali var. Zaten Drogba da aynı şekilde farklı ama yani öyle. Siz de bu video kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Aynı şeyi videoları açmayı unutmuyorsunuz. Bu benim ilk videomdu. Bir dahaki video şekilde görüşürüz. Hadi bye bye.